Aklı imanla, Kur'an'la, ilim ile, bilim ile meşgul etmezsek Batı bizi kuşatır. Yani Zuhruf 36. ayette şunu söylüyor. Eğer siz bu Kur'an'ı yaşamazsanız şeytan sizi kandıracak, haberiniz olsun. Ya bu kalbe iman girecek veya şeytan. Üçüncü bir yok. Şeytan girdiği zaman Allah'ın ayetleri bu kalbe girmez. Sen onu temizlemen, arındırman lazım. Aklını ve kalbini. Aklı imanla, Kur'an'la, ilim ile, bilimle meşgul edelim ki Batı bizi işgal edip kuşatmasın. Kur'an hayat nizamıdır, anayasadır. Hayır kitabı değil, ölüler için okunmaz bunlar. Bizim hayat programımızı işimize, eşimize, aşımıza, yaşantımıza Yüce Allah karışacak ki bizim tek biricik ilahımız olsun. Bakın Yüce Allah Kur'an'da Zümer 15'te diyor ki kendinize bir ilah seçin. Senin ilahın senin öncündür. Senin hayatını kırmızı çizgileri belirleyendir. En çok sevdiğin değer, önem verdiğin senin ilahındır. Allah Nahl 51'de, Zariyat 51'de ne diyor? İki ilah edinmeyin. Tek ilah. Ya ben ya diğer. La ilahe. Hiçbir ilah kabul etmedim. Allah'ı ilah kabul ettim. Müslüman oldum. Teslim oldum Allah'a. Meselemiz bu. Müslüman teslim olan demektir Allah. Ha, teslim olurken aklını kullan. Yüce Allah 49 yerde doğrudan akılla alakalı ayetler var. Bir de türevleriyle, ima yoluyla, dolaylı yoldan akıla işaret ediyor. Akıllı kullanacağız ama akılcı olmayacağız. Akıl bir yere kaydı, bir yerden sonra durar. Anladığımızı anlayacağız, anlamadığımızda teslimiyet göstereceğiz. Mümin kimdir? Kur'an'ı yaşayan, hani Müslüman, kişi önce Müslüman olur, sonra mümin olur. İman da Müslüman ile müminin özetidir. Yani bir ağacın kökü Müslümanlıktır. Yeşillikler, dallar mümin olmak demektir. İman da onun meyvasıdır. Yani iman Müslümanlık ile müminin özetidir. Teşekkür ederim. Bu kitapları okuyacağız. Yalnız okuduğumuz kitapları da defalarca okuyacağız. Çünkü telefon, televizyon, internet bizim Rabbimiz olursa yandık. Bizi uçuruma götürür. Ama Allah bizim Rabbimiz olursa bizi selamete götürür. Sırat-ı müstakim yani. Onları biraz kısalım. Vakti yaratan Yüce Allah'a 2-3 saati vakit ayır. Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Allah sıhhat afiyet versin. Bu kitapları okuyalım. Size yeter. Okuduğum kitabı bir de okuyun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyorum. Sıhhate kalın. Sıhhate kalın. Teşekkür ederim. Eyvallah. Selamete kalın. Baş gözlerle memnun kalın.